Her insan Allah'ın koruması altındadır. Her insanın yaklaşık ilk dokuz ayı son derece güvenli bir yerde geçer. Annesinin rahminde. Bu bölgede bebeğe hiçbir zarar gelmez. Doğumdan sonra onun için gerekli besin de hazırlanmıştır. Anne sütü. İnsanlık tarihinin başlangıcından bu yana her insan için bu nimetler hep hazır olmuştur. Her insanın bedeni ölene kadar Allah'ın yarattığı kusursuz sistem sayesinde korunur. Çoğu insanın kendine ait olduğunu iddia ettiği bedeni üzerinde hiçbir hakimiyeti yoktur. Örneğin kalp, kişinin yaşam süresi boyunca durmaksızın atar. Ancak insan bunu sağlamak için hiçbir şey yapmak zorunda değildir. Sadece kalbinin atması için emir verme görevini üstlenseydi hayatı çok zorlaşırdı. Uyuyamaz, yemek yiyemez, neredeyse kalbine emir vermekten başka hiçbir iş yapmayacak hale gelirdi. Vücuttaki tüm sistemler için bu durum düşünülürse, insanın bedenini kontrol etmesinin imkansız olduğu anlaşılır. Bu yüzden insan her şeyiyle Allah'a muhtaçtır. Allah bu gerçeği bir ayetinde şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçlarsınız. Allah ise gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Hamid, övülmeye layık olandır. İnsan, Rabbimizin kendine bağışladığı tüm bu eksiksiz sistemler hakkında düşünmelidir. Kendini yaratan, hayat veren ve yaşatan Allah'a her an muhtaç olduğunu hep hatırda tutmalıdır. Allah dilemedikçe nefes dahi alamayacağını bilmelidir. Allah Kur'an'da insanın üstün yaratılışını bizlere şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti. Vicdanıyla düşünen her insan bu gerçekler karşısında Allah'a daha da derin ve güçlü bir sevgiyle bağlanır. En yakın dostunun Yüce Allah olduğunu bir an olsun unutmaz.